Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden ve yeni aracımla ilk güzel açıyla pov video çekiyorum. Güzel bir kamera düzeni kurdum. GoPro'yu kurdum arkaya ve bundan sonra büyük ihtimalle pov videolarımız bu açıda gelecek. İnşallah beğenirsiniz. Yeni aracımla sırf bir pov video çekmek için şöyle dışarı çıkıyorum. Şehrin dışına doğru belki çıkarım. Biraz gezeceğim, tozacağım. Ardından sizlerle sohbet edeceğim inşallah. Zaten tanıtımını izlemiş oldunuz. Bu izlemediyseniz de izlemenizi öneririm. Aracımın Ford Focus'un 2010 model titanyum paket incelemesine. Ben çıkalım arkadaşlar yola. Bugün de sıcak bir kış günü. Yani sıcak bir yaz günü değil, sıcak bir kış günü. Güzel bir tane bulut yok havada. Arkadaşlar bu videoda mesela ne bahsedelim sizlerle? Ne bahsedelim? Bir tane arkadaşımız araç alırken nelere dikkat etmeliyiz, ne yapmalıyız tarzında bir soru sormuştu. O konuyu işleyeceğim. O konu için uzun yolda işleyebilirim. Ya da farklı bir videoda işleyebilirim. Hatta bu videoda başka bir konu bulalım sizlerle. Doğaçlama, güzel bir konu. Vallahi arkadaşlar o aklımdaki güzel bir konu ama ne konuşsak ne konuşsak. Şimdi Ford Focus'un arkadaşlar, şimdi bu araçta fark ettim. Diğer araçlarda böyle mi bilmiyorum. Şurada mesela anlık yakıt tüketimi var. Bu araç normalde benzinli. LPG'ye göre entegre değil yani bu araç. Benzinli olduğu için normalde şu ekranda anlık yakıt tüketimi gaza değil benzine göre yapması lazım. Ama ben geçen gün uzun yol pov videosu da attım biliyorsunuz. Bu araçta bir deneme yaptım. Ve 1'e 1, bak 1'e 1 milimetrik şekilde bu oradaki anlık tüketim, işte 100 kilometredeki işte tüketim LPG'deki tüketimi veriyor. Ben bu araçta ilk defa fark ettim. Belki diğer araçlarımda da bu şekildeydi ama bakalım, eğer ki bunu test eden bilen varsa, şöyle bulduğumu öne çekelim. Test eden bilen varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazsın. Ben ilk defa bu araçta gördüm gerçekten. Yani mesela diyelim ki buradan anlık aracımın kaç litre yaktı? Diyelim ki o 100 kilometrede 10 litre yazıyorsa 100 kilometrede 10 litre LPG Demek bu. Yakıtta 3 lira 30 kuruş civarı alıyorum. Yani 33 kuruşa denk geliyor. Benim araç mesela geçen gün yaptım. Karışık yol yaptım. Yani şehir içi şehir dışı. Ama gerçi Ankara Kırıkkale arası olduğu için pek böyle boş dümdüz bir yolda olmuyor. 8.3 litre yaktı. Bu da işte 29 kuruşa falan tekamül etti. Bu tabii ki mesela Ankara İstanbul arası yol yapsam düzgün bir hızla, şurası sabitlemeyi de açalım ya da biraz hızlanalım. Şöyle. Heh. Şöyle hız sabitlememiz şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kısalım hızlanalım. Bu arada kışlık lastikleri taktım. Araçta kara jantlar var. Normalde titanyum paketlerde titanyum jant oluyor. Arkadaşlar böyle ufak tefek işte araç bilgilerini sizlerle paylaşayım. Mesela kışın araç kullanmakla ilgili size birkaç tane video vereyim. Tüyo vereyim. Ben bunu birkaç tanesini internette araştırarak buldum. Mesela arkadaşlar yeni nesil araçlarda otomatik far olan araçlarda ya da otomatik far olmasa da bazı arkadaşlar mesela aracın far düğmesi açık şekilde arabasını kapatıyor, arabasını açıyor. Şimdi aracınızda far düğmesi açıksa siz kışın soğuk motorda o arabayı çalıştırdığınız zaman bir, aracın ampulü patlayabilir. Bu farların ampulü patlayabilir. İki, akü zaten kışın arkadaşlar zorlanıyor. Eğer ki siz kışın aküde işte far açıkken basarsanız aküyü zorlayıp arabayı yolda bırakma şansınız olabilir sabah ilk saatlerde. Sonra usta çağırmak zorunda kalırsınız. Bak. Bundan sonra mesela ne var? Bu arada kamerayı bir kontrol edelim. Bakalım çekiyor mu? Çekiyor, evet. Bundan sonraki süreçte mesela ne var? Arkadaşlar benzinli araçlarda bu seslerin ve ışıkların tamamen kesilmesini beklemenize gerek yok ama dizel araçlarda kesinlikle bu ışıklar sönene kadar, hatta ışıklardan söndükten sonra bir 5-10 saniye daha beklerseniz sizler için daha iyi olur. Çünkü dizel zor yanan bir yakıttır ve dizel araçların bujisi ısıtmalı buji olur. Eğer ki o bujileri ısıtmadan çalıştırırsanız hem araca zarar verir hem yani yolda kalma şansınız olur. Kışın dikkat etmeniz gereken kurallardan birisi de bu arkadaşlar dizel araçlarda. Onun dışında arkadaşlar kış hazırlıkları diyorum ya, hani akünüzü falan kışa girmeden önce mutlaka kontrol ettirin. Ben size şöyle bir öneri vereyim. Arabayı sürekli kullanıyorsanız, isterseniz o bölgede kar yağmasın kışın. Aileniz varsa özellikle aile can taşıyorsunuz siz. Kışlık lastik mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Kışlık lastik, ben kışlık lastik sayesinde Kaç defa hayatını kurtuldu. Frenlerinize, disklerinize, balatalarınıza baktırın. Bunlar çok önemli mesela. Fren, disk, balata bunlar kışın sizi hep kurtarabilecek şeyler. Mesela ABS'niz varsa, ABS'niz arızalıysa kışın o şekilde gezmeyin. Araba bir kaydırmaya başladı mı arkasını almaz. Yani sadece karlı havada değil, buzlanmış ya da ıslak havada da kazalara sebebiyet verilebiliyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar, kışın benim aklıma gelen yapılması gereken, kışın en önemlisi tabii ki söylemeyi atladık. Püf noktaların dışında ana şey arkadaşlar yağ su bakımı, özellikle antifriz bakımı kışın olmazsa olmaz. Kışın eğer ki antifriziniz yeni değilse, suyla karışmışsa eğer mutlaka değiştirin. Paraya kıyın, değiştirin. Ben antifrizli suyla karışık diye kışın arabamın hortumlarını patlatmıştım. Eskinin parasıyla 900 liraya yakın para harcamıştım. Siz oradan biçin ve yolda kaldığım falan cabası yani. Ve fark ettim yani bilinçli bir şoför olarak mesela ilk defa sürdüğüm zamanlar olsaydı. Mesela ben 10 yıldır araç kullanıyorum. Kendi aracım var daha doğrusu, 10 yılda geçti. Daha önce de mesela hiç bakmazdım, hararet, yağ, su vesaire takip etmezdim ama alışkanlık haline getirdim ben mesela. Eğer ki sürekli takip eden biri olmasaydım motor suyu hortumları çatlayınca ne oluyor? Araba conta yakar eğer takip etmezsen. Hemen kadrana bakman gerekiyor yani. Conta yakardı, ben mesela anlık fark ettim ve o şekilde mesela yanıma 20 litre su aldım. Su ekleye ekleye, su ekleye ekleye sanayiye gittim ve aracı kurtardık o şekilde. Conta yansaydı en az 6000 lira masraftan aşağı kurtulamazdım. Antifriz bakımı bu şekilde. Arkadaşlar malzeme alıyorsanız 3'üne 5'ine bakmayın. Kalitelisine almaya çalışın. Bazı ürünlerin özellikle mesela motor yağı, antifriz. Yani mesela bazı 30 liraya antifriz satılıyor işte 3 litre, 4 litre, kaç litre alıyorsa örnek veriyorum. 30 liraya satılıyor. Üzerinde işte diyor ki eksi 40 derece ya. Öyle bir şey yok. Eksi 40 derece işte 30 lira. Öyle bir şey yok. Almışken iyisini alın. Yani aracınızı sizin aracınız zaten kullanan sizsiniz. O değil de bu kışlık lastikleri taktım lan benim sol lastik sanki cıvataları sıkılmamış gibi ses geliyor da. Hayırlısı, biraz deneriz. Biraz şöyle buradan sınırı deneyelim. Normalde balans yaptırmadan önce diğer videomda söylemiştim. İleride de viraj var ya. 110-120'den sonra direksiyon titriyordu biraz. Evet, balanslanmış. Ama Ama ileride viraj var. Şöyle yavaşlayalım. Frenler çok iyi. Şöyle yavaşlayalım geri. Burada tekrar sabit hız sınırı 70'e düşüyor arkadaşlar. Şöyle dönüş şuradan bir yerden dönelim. Sonra tekrardan bir 130-140 deneyelim. Burada şurayı geçtikten sonra ya da burada hızlanmaya başlarız. Hız sınırını geçtikten sonra bir tekrardan bir deneriz. Haydi bakalım. Ben bir sıfır olmasa da sıfıra yakın bir hızdan. Oo, güneş karşıdan çok kötü çarpıyor. 10-100 arası deneyelim. Ford Focus 115 beygir arkadaşlar. LPG'de deniyorum şu an 100. 120. Benim arkadaşım bu araçla 240 vurduğunu söylüyor ve asla yalan atmayan bir arkadaşım, eminim yani. Balanslı almış arkadaşlar. En ufak bir titreme yok. Şu an 160 kilometreye kadar çıktım. En ufak bir titreme yok ama yavaşlayalım. Yalnız çekişi muhteşem güzel. Anlatamam. Çok güzel tat veriyoruz. Adeta turbolu bir araç gibi. Çok beğendim ya. Şu an balans ayarını gerçekten çok beğendim. Hatta gidip ustanı tebrik edesim geldi. Çok süper balans ayarı. 160'ta falan en ufak bir titreme vermedi araç. Gayet iyi yani. Kara jantla dolaşıyorum. Onları Ankara'ya gidince bir jant alacağım arkadaşlar. Plastik jant. Sadece zaten 3 ay şey yapacağım. Neydi adı? 3 aylık takılıyorum işte lastiklere. Yani şurada bir bahara giri girmez yazlığa dönebiliriz yani isterseniz. Ben mesela jantları lastikle birlikte aldım, kara jantları. Toplam 770 lira verdim. Şurada neyse güneş gözlüğümüz var. Toplam 770 lira verdim. Hem jantım oldu hem şey, bu sayede ne yapacağım? Jantlar üzerine taktım aracın. Diğer çıkan titanyum jantları ise evde yavaş yavaş bir haftada iki haftada örnek veriyorum. Zımparalayacağım ve boyayacağım. Özel normal boyacı nasıl boyuyorsa. Ve bana maliyeti 100 lira olacak. Tabii ki el emeğim hariç, el emeğim çok uğraştıracak ama dışarıda sadece tanıdıklar tanıdığa 500 liraya yapıyor jant boyama, 4 jant arkadaşlar. Ben 4'ünü birden 90-100 lira bir maliyetle boyayacağım. Bunun için eğer ki şimdiden aklınızda bulunsun, ne gerekiyor? 3 tip ince, kalın, orta zımpara lazım. Ardından şu hava da bayağı Güneşli ya. Ne lazım? Bir kutu astar, bir kutu. Hepsi sprey boya ama bakın. Sprey boya, bir kutu da vernik olacak arkadaşlar. Yetiyor. Hatta bir kutu iki janta yetiyor. Yani bir kutuyla iki janta astar atılıyor. Bir kutuyla iki janta boya atılıyor. Bir kutuyla, yani iki derken iki arabanın 8 janta. Bir kutuyla da ne yapılıyor? Bir kutuyla da 8 janta vernik atılıyor arkadaşlar. Kafam dalgın, arada böyle gitgeller yaşıyorum. Bana alışmışsınızdır arkadaşlar artık zaten beni tanıyanlar. Böyle karşıdan trafik polisi geliyor. Oraya herhalde radar atacak. Ama sınırlarda hiç sıkıntı yok. Benzin indirime girmiş. Benzin aldım bayağı bir. Full'e yakın benzin var. Var ya, araba satarken her sattığım arabanın benzini en az yarım depodan fazla. Gazı hep full oluyor neredeyse. Yani bir 5 dakika araba adamla araba deniyorken falan gidiyor. Çünkü ben yakıt boş gezmem arkadaşlar kolay kolay. Ama aldığım her araçta ekspertize girebilmek için mecbur yakıt alıyorsun. Düşünün abi. Ekspertize arabayı sokabilmek için ekspertizde dyno testte araba yolda kalmasın diye yakıt almak zorunda kalıyoruz hep. İnanın insanlar, yani insanımıza yazıklar olsun diyorum bazı insanlarımıza, hepimize değil. İşini terbiyeli, namussuz şekilde yapan ya da işi olmasa da araba alıp satarken yani namussuzluğa başvurmayan arkadaşları tebrik ediyorum ama onun dışında çok, gerçekten çok. Ben özellikle şu bir yıl içerisinde neler yaşadım siz de biliyorsunuz. Hep mi beni buldu bilmiyorum. Bazı arkadaşlarım araba alıyor. Ya alıyorlar, dua ediyorlar sahiplerine. Adam her şeyine kadar veriyor. Yanında en ufak bakımı eksiltmeden veriyor vesaire. Benim aldığım araçlardan ya adam her şeyi sayıyor sayıyor sayıyor. Bir de yani diyorum ki mesela bir özelliği sayıyor sayıyor bakımını falan filan. Ya diyorum ki iyi bu şu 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 varmış, sıkıntı yok diyorum. Aldıktan sonra diyor o yoktu ya, pardon. Ondan sonra bak bu araçta stepne eksik. Bakım lan balata bitmiş ya. Ya baskı balata bitmiş arkadaşlar. Motor indir yani perişan ettikten sonra mı vereceksin yakıtı? Gaz kurtulmuş abi. Perişan ediyor arabayı. Bakımı geliyor. Ondan sonra veriyor. Bak Astra'da ben 3000 lira para harcadım 3 ayda. Sanayiye git gel git gel. 3000 kilometreden fazla yol yaptım sanayiye git gel. Ve arabayı hala istediğim tada ulaştıramadım. Yani ben arkadaş full bakımlı diye alıyoruz bir de bu arabalar.
Ben ne diyeceğimi şaşırıyorum bazen insanlara. Bir sattığım araçlardan Honda Civic'ten pişmanım. Yani onun sebebi de hani Honda Civic'i çok beğendiğimden değil ama motor en azından arızasızdı. Çok cızırtısı vardı. Kapılarda falan böyle normal 10 ile 20 ile giderken bile böyle zıngır zıngır ötüyordu. Yoldan korkunç ses alıyordu. Bir türlü alışamadım. Ama şimdiye kadar eğer ki dayanıp satmasaydım alışacaktım ben o trip seslerine işte falan. Ama en azından o kafam rahat olacaktı. Honda'ların motoru çok güzel. Yani seri de güzel bir motoru da var. Ama şunu fark ettim. Bazı arkadaşlar belki iddialaşır ama bu araç 115 beygir, Honda 125 beygir ve bu araç Honda'dan daha ağır olmasına rağmen eminim şuna, Honda'dan çok daha atik. Çok daha atik yani. Bu kadarını söyleyeyim size. Gerisini siz düşünün. Bu arada kaç dakika olmuş? Yeter ya, çok bunaltmayalım sizi. Arkadaşlar videomu burada kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.